Sosyal sorumluluk dersi ve anlayışı gerekiyor. Bugün binlerce, on binlerce, milyonlarca insan arasında sosyal sorumluluk duygusu taşıyan insanımız çok az. Çünkü böyle bir eğilim, böyle bir anlayış bu toplumda konuşulmuyor. Yani bu toplumun tamamı işinde, gücünde, evinde, aşında olduğu zaman bu toplumu birileri yönetecek, yönlendirecek. Ve bu insanların sorumluluk almış, sosyal sorumluluk sahibi, fedakar insanlar olması gerekiyor. İşte toplumda yetenekli, becerikli, idealist insanların bu konuda kanalize edilmesi, bunun önünün açılması, böyle bir şeyin olması gerektiği konusunda bir anlayışı, bir ders kitabı gibi, bir ders gibi, bir ahlak dersi gibi toplumda anlatmak, ortaya koymak gerekiyor. Böyle bir motivasyon gerekiyor. Ve çocuklarımıza bu tür insanları örnek olarak göstermemiz, anlatmamız, bunları teşvik etmemiz, bu insanlara saygı duymamız, önünü açmamız, bunları desteklememiz gerekiyor. Aksi takdirde bu sosyal sorumluluk anlayışı gerilerse, bu tür insanlar azalırsa, toplumda değer bulmazsa, bu tür toplumların layık olduğu yer çok kötü bir yer olur. Eğer bu tür insanların önü açılır, desteklenir, sayısı çoğalır, saygı duyar ve bu insanlar etkin hale gelirse toplumun layık olduğu yer çok yükselir. Yani e, bu tür insanları e, değerli kılan, bu tür insanların önünü açan bir zihniyeti biz gençlerimize, çocuklarımıza yeterince vermediğimiz kanısındayız. Buna özen gösterirsek kısa süre sonra her şeyin değiştiğini göreceğiz. Bizi izlemeye devam edin.